İki karenin kenarları paralel ve köşegenleri çakışık olmak üzere. Aa, kenarları paralel ve köşegen, yani şöyle devam ettirirsem ikisi için de köşegenler, köşegenler ortak çakışıyor. Yani ortak çakışıyormuş. Gayet güzel. İçtekinin karenin alanı boyalı bölgenin alanı dört karemiş. Yani burası S ise şurası dört S'miş. E dört S ise buralarda S, S, S bölüşmez mi? Ortalar biliyorsun ki köşegenler alanı eşit böler. E aynı şekilde büyüğü içinde iki S ise o zaman buralarda S, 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 S geldi. Çok güzel. Nedir büyük karenin alanı? X kare eşittir sekiz S. dört, dört, sekiz S. Küçük kare alanı y kare neye eşittir? Y kare eşittir dört S. Oranlarsak S'ler gitti. X karenin y kare oranı iki geldi. E, X'in de y oranı kök iki geldi. Karekökünü alırsam yani bir kenar diğer karenin kenarının kök iki katı oldu. Bize de zaten büyük karenin kenarı küçük karenin kenarının kaç katıdır derse kök iki katı oldu. Bitti. Burada şunu da söyleyebiliriz. Zaten büyük kare ile küçük kare benzer. Benzer olduğuna göre alanlar oranı sekiz S'in dört S'i ikidir. Alanlar iki katsa da kenarlar oranı yani benzer oranı da kök iki katıdır deyip öyle de çözebiliriz. Şu alanın dört katıymış. S ise burası dört S. E biliyoruz ki dörde eşit böler köşegenler. S, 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 S. Büyük karede de burayı iki S ise burada iki S, burada iki S, burada S, S, S geldi. Ve büyük karenin kenarına X, küçük karenin kenarına Y dedim. Büyüğünün alanı sekiz S eşittir X kare oldu. Küçüğün alanı Y kare eşittir dört S oldu. Ve oranlayınca S'ler gitti. X karenin Y kare oranı iki olunca X'in Y oranı kök iki oldu. Büyük karenin kenarı küçük karenin kenarı kök iki katı oldu. Bize de onu sormuş. Yaptık, devam. Şimdi burada bir katlama olmuş. Bu katlamada şu kenar şuraya gelmiş. altı buraya geldi. Çok güzel. E buradaki dört de nereye geldi? Buraya geldi. Çok güzel. Hatta buradaki doksan şuraya geldi. Aynı mantık buraya geldi. Güzel bir katlama. Katlama güzelce ifade etmiş. Zaten yanında var. Peki şuraya m dersem bir kenar m artı altı ise kare olduğu için bu da m artı altı olmayacak. Buraya ne kaldı? M artı iki kaldı. Burada Pisagor yapabilirsin ama hipotenüsü on olan ve ikişer ikişer giden zaten tek bildiğin üçgen var. O da nedir? M'e altı verirsen altı, sekiz, on olur. Peki bir kenarı kaç oldu? on iki oldu. Bu karenin alanı on ikinin karesinden yüz kırk dörttür. Tekrarlayalım. Şimdi katlandığı için bu altı buraya geldi. E bu dört buraya geldi. E buraya m dersem m artı altı olmadı mı karenin kenarı? E bu da m artı altı olması için dört çıkarsak m artı iki kaldı. M, m artı iki on. M, m artı iki on. M altı ver altı, sekiz, on. Pisagor'da yapabilirsin. Ve buradan bir kenar on iki geldi. Alanda yüz kırk dörttür. Bence güzel bir soruydu. ÖSYM'de gelen bir soruydu. Devam.
Kare şeklindeki bir camın ön yüzü on altı eş bölgeye, arka yüzü de yüz kırk dört eş bölgeye ayrılıp şekildeki kareler gri renge boyanmıştır. Camın en az bir yüzü gri olan bölgeler ışığı geçirmemektedir. Camda ışığı geçiren bölgeler seksen birim kare olduğuna göre ışığı geçirmeyen bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir diyor. Geçirenler seksen birim kare ise geçirmeyenlerin alanını soruyor.
Şimdi bu ön yüzü, bu arka yüzü. Bu toplam on altı bölge ayırmış. Bu toplam yüz kırk dört bölge ayırmış. E bunun bu tarafında kaç tane var? bir, iki, üç, dört. E on ikiyi dörde bölelim. üç, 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 üç. Yani bu camın ön yüzünü, arka yüzünü şöyle koyduğumda bak şöyle her bir karenin arkası bu şekilde olmuş. Peki en az bir yüzü gri olanlar ışığı geçirmiyor ya. Buradan şunu anlıyorum. Bir yüzü gri ise geçirmiyor. İki yüzü gri ise zaten hiç geçirmiyor. Ama iki yüzü beyaz olanlar ışığı geçiriyor. O zaman baktığımda şurayla şuraya bakar mısın? İkisine baktığımda bu ön yüzü, bu arka yüzü. E, bu beyaz, e, arkası da beyaz olanlar şurası, şurası, şu beşi ışığı geçirir. Ama şu geçirmez. Niye? Çünkü en az bir yüzü gri olmuş oldu. Mesela şuraya hiç bakmıyorum şuraya. Neden? Zaten bir yüzü komple gri. Arka tarafta beyaz bile olsa o daha geçirmez. Devam ediyorum. Yine şunlar ön yüzü bu, arka yüzü bu. Devam edelim bak şunu. Şunlar hep ışığı geçiriyor. İki tarafı da beyaz olanlar ışığı geçiriyor. Ama en az bir yüzü gri olanlar geçirmiyor. Umarım anlatabildim. Hocacığım, cım cım, hocacığım. Şuradan da şu. Işığı geçenler beş, on, on beş, yirmi, yirmi üç, otuz beş, kırk tane karecik. kırk karecik ışığı geçiriyor ve ışığı geçenler seksen birim kare olduğuna göre toplam kaç karecik var burada? yüz kırk dört karecik var. on iki çarpı on iki. Peki kırkı geçirdiğine göre yüz dört tanesi geçirmeyen kısım. yüz dört karecik kaç birim kare yapar? E kırk kareciye seksen birim karesi yüz dört kareciye iki yüz sekiz birim kare düşecektir arkadaşlar. Şöyle diyebiliriz. kırk karecik seksen birim karesi bir kareciye iki birim kare düşer. yüz dört kareciye iki yüz sekiz düşer. Buradan da düşünebiliriz. Bu ön yüzü, bu arka yüzü. Şimdi şuraya bakıyorum, şuraya bakıyorum. En az bir yüzü gri olan ışığı geçirmemekte olduğuna göre iki yüz grisi zaten hiç geçirmez. Dolayısıyla ön ve arka yüzü saydam. Yani şu beyaz olanları bulacağız. E bunun da ön yüzü, bunun da ön yüzü aynı olan şu beş tanesi beş. Sonra buraya gelenler beş. Şuraya gelenler beş. Bak şu hep şunun arkasındaki şu beş, iki tarafı da beyaz olanlar, yani saydam olanları kastetmekte. Toplam kırk tane karecik geçiren seksen birim kare geliyorsa toplam yüz kırk dörtten kırk çıkarsa yüz dört karecik geçirmeyen kısım yüz dört kareciye ne düşerdir? iki katından iki yüz sekiz gelecektir arkadaşlar. Devam.
Bir kenarı dört birim olan kare kesikli noktalardan kesilerek her biri ikizkenar dik üçgen olan altı parçaya ayrılıyor. Yani her biri ikizkenar dik üçgen. Her biri ikizkenar dik üçgen. Bak buralar kırk beş kırk beş, o zaman şuralar da kendi çapında eşit. Bak görüyor musun? Bak şunlar da hep kendi çapında eşit. Her biri ikizkenar dik üçgen. Harikayız. Mükemmel. Şimdi bunlarla bunu oluşturmuş. Bu dikdörtgenin çevresi nedir diyor. Şimdi buradaki büyük ikizkenar dik üçgen sizce hangisi olabilir o parçalardan? Şu olması gerekmez mi? O zaman gelin şöyle yapalım. dört ya burası. dört, dört, karenin köşegeni dört kök iki. O zaman buraya ne olacak? iki kök iki, iki kök iki, iki kök iki. Buralar iki iki olacak. Güzel. Buralarda iki iki olacak. Güzel. Peki bu büyük ikizkenar dik üçgenler şunlar değil mi? O zaman buralar ne oldu? iki kök iki, iki kök iki. Bu da aynısı. iki kök iki, iki kök iki.
E bu dikdörtgenin çevresi nedir? dört kök iki, iki kök iki daha altı kök ikiden iki tane var. on iki kök ikidir, bitti. Çünkü altı kök ikiden bir de burada var. Bitti soru. Tekrarlayalım. Her biri ikizkenar dik üçgen olduğu için kırk beş, kırk beş, kırk beş, beşlerden dört, dört ise burada dört kök iki ise iki kök iki, iki kök iki, iki kök iki. Yine buralar iki kök iki verirse kırk beş, iki, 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 iki doldurdum. Sonra bir baktım o büyük olanları buraya koymuş. Yani dik kenarları iki kök iki, iki kök iki olacak şekilde. O zaman bunun çevresi nedir? dört kök iki, iki kök iki, dört kök iki, iki kök ikiden on iki kök geldi. Çevre. Eşit alanlı beş dikdörtgen ayrılmış. O zaman şöyle yapacağım. Hepsi eşit alanlı olduğuna göre x, x, x ise şunların hepsinin uzun kenarı x olduğuna göre alanları eşitse buraya ne gelecek? Y ve Y gelecek. Bak çok güzel çünkü x çarpı x çarpı x çarpı güzel gidiyor. Karenin kenarı ne oldu? Söyle. üç y. O zaman burada ne oldu? üç y. O zaman karenin alanını bana söyler misin? üç y'nin karesi. Peki beşe bölersen bir tanesini düşeni bulursun değil mi? Yani ne geldi? dokuz y kare bölü beş. Bir kareye düşeni buldum. dokuz y kare bölü beş. Peki çarpımı dokuz y kare bölü beş olması için x'in ne olması lazım? dokuz y bölü beş olması lazım. Zaten bize x'in y'ye oranını sormuş. O zaman x yerine dokuz y bölü beş yazalım. dokuz y bölü beş bölü y'den y'ler gider. dokuz bölü beş geldi. Tekrarlayalım. Çok güzel soru. Şimdi beş eşit alanlı dikdörtgene ayırmış kareyi. Ve ben de dedim ki o zaman x, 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 x ise o zaman bunların da eşit alan olduğu gibi y, y, y oldu. üç y olmadı mı büyük karenin bir kenarı? üç y ise alanı ne olur? dokuz y kare. E dokuz y kareyi beşe böleyim çünkü beş ile eşit alanlı, o zaman buraya dokuz y kare bölü beş kaldı. E peki çarpımı dokuz y kare bölü beş olacağına y ise buraya dokuz y bölü beş kaldı. Diyor ki x'in y'ye oranı nedir? Yani dokuz y bölü beşin y'ye oranı y'ler gider dokuz bölü beştir. Güzel soruydu, devam. E, örtü ve masa kare olmak üzere örtüldüğünde köşelerde açıklık kalmaktadır. Örtünün bir kenar uzunluğu masanın bir kenar uzunluğundan iki birim fazla olduğuna göre örtünün masa üzerinde kapladığı alanı bulunuz. Üstteki örtüyü açalım. Zaten bunun görüntüde var. Yanda görebiliriz. Şimdi ben o örtüyü kaldırdım yukarıya doğru. Kaldırdım. Örtüyü kaldırdım. Bak şöyle örtüyü kaldırdım. O da kare, masa da kare. Bu masa, bu örtü. Örtüyü kaldırdım. Bir şey fark etmeni istiyorum. Bir şey fark etmeni istiyorum beraber. üç, dört, beş geldi burası. Güzel. Şuraya A diyelim, B diyelim. A artı B, burada B geldi, A geldi. E burada A geldi, B geldi, B geldi, A geldi diye devam ediyor. A geldi, B geldi. Sonra üç, dört, beş üçgen olunca bu da benzer üçgen. E burada A'nın gördüyse burada A'nın gördüğünü üç K diyeceğim. E B'nin gördüğü dört K diyebilirim. Ya istersen şey de bunun tanjantı üç bölü dört, bunun tanjantı üç bölü dört. Öyle de düşünebilirsin. Benzerler. Burada beş K.
Peki şurası yedi artı beş K ise büyüğü kare. E bu da yedi artı beş K olunca buraya ne geldi? beş K geldi. E bununla bu eş oldu. doksan gördüğü beş K ve A B doksan. A'nın gördüğü burada üç K. Buraya da dört K geldi. Örtünün bir kenarı yedi K artı beş geldi. yedi K artı beş eşittir. Masanın bir kenarı beş K artı yediden kaç fazlaymış? iki fazlaymış. beş K'yı buraya attım. iki K geldi. Bunu da bu tarafa attım. dört geldi. K o zaman kaç geldi? iki geldi. K iki olunca şurası on oldu. Peki bu masanın yüzeyi üzerinde örtünün kapladığı alan şura değil mi? Evet. O zaman şöyle yapalım. Masanın kenarı kaç oldu? on yedi. on yedinin karesinden, karesinden üç çarpı dört bölü iki olan şu alanlar dört tane çıkaracağız. Yani üç çarpı dört bölü ikiden dört tane çıkaracağız. iki yüz seksen dokuz eksi on iki çarpı ikiden yirmi dört. iki yüz altmış beş geldi. Tekrarlayalım. Şimdi kare masanın üzerinde kare bir örtüyü örtmüşler. Ve kenarlarda şöyle açıklık oluşmuş. Ben de o örtüyü kaldırdım. Şöyle kaldırdım. O da kare oluştu. Örtü de kare demişti zaten. Sonra A, B, B, A, A, B, B, A doldurdum. Ve baktım ki üç, dört, beşin kenarları açıları A, B doksan ya. Bu da A, B doksan olduğu için A'nın gördüğü üç, A'nın gördüğü üç K, B'nin gördüğü B'nin gördüğü dört K, doksan gördüğü beş K diyebilirim. Benzerler. Hatta ne dedim? Bunun tanjantı üç bölü dört ise bunun tanjantı üç bölü dört olacak sonuçta. Hani trigonometri bile düşünebilirsin. Sonra aynı şekilde şuraya yedi artı beş K ise burada yedi artı beş K olması için buraya da beş K geldi. E bununla bu hem benzer hem de beş K eşit. A'nın gördüğü yine üç K dört K dedim. Masa örtüsünün kenarı yedi K artı beş eşittir. Masanın kenarından yani beş K artı yediden iki fazlaymış. Soru demiş. iki K'ya dört geldi. K'mız iki geldi. iki gelince yerine koydum. Bura on geldi. Toplam on yedi oldu. Karenin bir kenarı, masanın bir kenarı on yedi ise alanı ne olur? iki yüz seksen dokuzdan üç çarpı dört bölü iki dik üçgen alanın dik kenarlar çarpımı yarısından şu alanı buldum. altıdan dört tane var. yirmi dört. Çıkarınca işte masanın üzerindeki, yani bana sorduğu yer masanın üzerindeki kapladığı alan dediği için onu bulmuş olduk. Umarım anlatabildim. Umarım anladınız arkadaşlar. Yamuk konusunda görüşmek üzere. See you.